Biz bir milletiz. Bâb-ı Âlem.
Selamünaleyküm. Tanışasınız diye sizleri kavim kavim yaratan, yani bizleri kavim kavim yaratan Rabbimize hamdü senalar olsun. O bizlerin kavimler halinde dünyada yaşamamızı, tanışmamızı, kardeş olmamızı istiyor. Bu yaratılışından, yaratışından dolayı, bizi bu halde dünyaya getirmesinden dolayı ona ne kadar şükretsek azdır. Önce ona hamdü senalar olsun. Ve bize bu dünyada kardeşçe yaşamayı gösteren, öğreten, örnek olan Peygamber Efendimiz'e de salatü selamlar olsun. Ve şu an burada mezuniyet programımıza katılan, salonu dolduran, uzaktan yakından gelen siz dostlarımıza, ağabeylerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Siz de yirmi birinci yüzyılda kardeşliğin nasıl olduğunu gösteren insanlarsınız. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün her yıl olduğu gibi e, mezuniyet programımızı organize ediyoruz. Bu yılda mezun kardeşlerimiz var. Dünyanın dört bir tarafından gelip ülkemizde okuyup şu an mezun olup gidecek kardeşlerimiz, dostlarımız var. Onlarla beraberiz. Tabii insan hayatında doğum, ölüm, evlilik, buna benzer çok çok önemli günler var. Bir dostun beraber olacağı en önemli günler onlar. Bunlardan birisi de bir başka ülkeye gitmek, orada karşılanmak, belki de o ülkede mezun olup gitmektir, mezuniyet gecesidir. Bu anlamda da buraya teşrif eden tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Mezun kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Ee, bizler Türkiye'li kardeşleriniz olarak sizleri misafir etmeye çalıştık. Belki beş yıl, belki on yıl uzun süre Türkiye'de kaldınız. Aramızda bir hukuk gelişti, hakkımız geçti, helalleşmemiz lazım. Tabii ki bizler bugün mezuniyet programı yaparak ayrılmıyoruz, gitmiyorsunuz. Bugün aramızda daha önceki yıllarda mezun olup da bugün bu programa gelen kardeşlerimiz de var. Dolayısıyla kopmuyoruz. Bizler yine beraber olacağız. Fakat en nihayetinde bir yolculuk, bir ayrılık, bir başka mekana, mekana taşınma söz konusu. Bizler kendi adıma, derneğim adına, yaşadığım ülke adına, bu ülkenin vatandaşı olarak şunu söylemek istiyorum. Bu ülkenin devletiyle, milletiyle, vakfıyla, derneğiyle, hocasıyla, hacısıyla, vatandaşıyla bilin ki size olan tüm haklarını peşinden helal etmiş bir ülkedir. Sizler de bu ülkede kaldınız, yediniz, içtiniz, helal haklarınız doğdu. Biz de bu ülke vatandaşlarına lütfen haklarınızı helal ederek gidin. Bu sizden ricamızdır.
Ve tabii ki insan evde bile eşiyle, dostuyla, annesiyle, babasıyla bazen anlaşamıyor, kardeşleriyle. Bazen gönül kırgınlıklar oluyor, yanlışlar oluyor, hatalar oluyor. Mutlaka yıllarca kaldınız ülkemizde. Bab-ı Alem'de bütün faaliyetlere katıldınız. Ben şahsım adına yıllardır sizleri tanıyorum. Hatalarımız, eksiklerimiz, yanlış anlaşılmalarımız olabilir. Bunlar için de tekrar özür dileriz. Lütfen Türkiye'yi hatırlarken, bizleri hatırlarken iyi şeyler hatırlayın. Kötü şeyleri unutun gitsin. Biz unuttuk gitti. Böyle de olması gerekiyor. Çok uzatmadan e, tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah mezuniyet programımızı, diğer programlarımızı, kardeşlerimizin ülkelerinde yapacağı hayırlı işleri hayırlı uğurlu etsin. Ve onların yapacağı güzel işlerden de bize sevapları yazsın diyorum. Tekrar hoş geldiniz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.